Geleceğini sanmıyorum.
Biraz önce bir fare operasyonu tamamladık. Ama arkasından ikinci fare operasyonuna geçtik.
Ben spikerlik yapabilir miyim? Biraz önce bir fare ölü olarak ele geçirildi sayın seyirciler. Şu an uzman fare imha ekibinden <laughs> Recep Bey. <laughs> Alın Recep Bey'i, alın Recep Bey'i. İkinci fareyi ele geçirmek üzere.
Evet, evet. Bu ıslaklık ne?
Evet sesler. Heyecan dolu bir an, fare işemiş olabilir mi?
Bu ıslaklık nereden geliyor?
<laughs>
Ay kurt tutmuş. <laughs>
Ay Recep.
Ay!
Ah, ben kaçırım.
Senin hakkını vereyim.
Evet Recep Bey fareyi aldı. Evet sayın seyirciler. Allah'ım,
Göstereceğiz, dur göstereceğiz.
Var mı var mı?
Allah'ım, Allah'ım, kafası nerede bunun?
Yaklaş yaklaş.
Ay çok büyük bu bir fare. Hayatımda ilk defa böyle bir fare.
Bu bir şey değil ya.
Kuyruğuna bak, halat gibi maşallah.
Bu kadarlar var.
Üstünde.
Maşallah.
Maşallah çekiyor şuna bak ya.
Maşallah.
<laughs> Tahsin de kaçıyor yalnız ha, arka arkaya şeyler parmak
Yalnız çok pis kokuyor.
Evet.
100 tane lağıma bedel.
İyiler.
Operasyon sona ermiştir.
Recep Bey tebrik ederiz sizi.
İyi geceler.
Başarılarınızın devamını dilemiyoruz tabii ki de.
Çok teşekkür ederiz, sağ ol.
Parfüm için ne kadar parfüm var sıkın ha.
Parfüm sıkalım. Var mı parfüm?
Teşekkür ederiz Recep Bey. Teşekkür ederiz.
Siz şu buldana kadar hiç kokusunu almadınız ya.
Recep çok teşekkür ederiz. Ha?
Hiç kokusunu almadınız mı ya?
Koku alıyoruz da kimse cesaret edemiyor ki.
Alıyoruz ya. Baktık bulamadık ki.
Niye çağırmadınız birini?
Bir fare operasyonunun daha sonuna geldik sayın seyirciler.
Evet.
Ben Seda Karanfil ve kameramanımız Hatice Çöker.
Hatice.
Ve Gülsüm gözü kara.
<laughs> Marmaris.
Marmaris.
<laughs>
<laughs> Muğla Marmaris.
Muğla Marmaris Şahin Palas Bodrumu. <laughs>
<laughs> Şahin. Şahin Palas. <laughs> Otelinden.
Gururla sunar. <laughs>
<laughs>
Kapatabiliriz.
Bay bay.